Hudson nehrinin sakladığı büyük sırla keyiflerini kaçırdığı iki kardeş. Yakaladığı yastık kılıfıyla sonuna kadar gitmeye kararlı ünlü bir dedektif. Kilisenin önünden de geçen bu çıkmaz sokak imkansız bir aşka mı uzanıyordu, hastalıklı bir takıntıya mı? İnceleyenlerde kızgınlık başta olmak üzere çok çeşitli duygular uyandıran ilginç bir dava ele alıyoruz bu hafta. İyi seyirler. Tarih 5 Eylül 1913. Yer Palisades, New York City. Güzel bir sonbahar günü evlerinin verandasından keyifle Hudson nehrini seyreden iki kardeş, akıntıyla sürüklenen büyükçe bir paket gördü. Ne olduğunu merak ettiler ve bakmak için nehrin kenarına gittiler. Yakından bakınca sarı ambalaj kağıdına sarılı, kırmızı mavi çizgili bir yastık kılıfı, kılıfın içinde ise başı ve bacakları olmayan bir kadın bedeni gördüler. İlk şoku atlattıktan sonra koşarak polise haber verdiler ve morga kaldırılan ceset kalıntılarını belde doktoru George King inceledi. Doktorun ilk karar verdiği şey, cesedi kesen kişinin tıbbi bilgiye sahip olduğu, hatta bu konuda yetenekli olduğuydu. Eklemlerin dokusu kadının 30 yaşın altında olduğunu gösteriyordu. Boyu yaklaşık 1.60, kilosu ise 55 civarı olmalıydı. Doktor, cesedin en fazla 2-3 gündür suda olabileceğini tahmin etti. Daha sonra yapılan otopside kadının ölmeden kısa bir süre önce erken doğum yaptığı ortaya çıkacaktı. Ertesi gün 3 mil kadar uzakta Haven, New Jersey'de iki yengeç avcısının bulduğu pakette cesedin alt kısmı çıktı. 31 Ağustos tarihli gazeteye sarılıp yastık kılıfına yerleştirilen ceset parçalarının yanına ağırlık yapması için büyük bir kaya parçası da konulmuştu. Kaya parçasının türü soruşturmanın seyrini önemli ölçüde etkiledi. Jeologlar grimsi yeşil renkteki taşın New Jersey'de bulunmadığını ama Manhattan bölgesinde sıkça görüldüğünü açıkladılar. Garip şekli de dinamitle parçalanmış olduğunu ortaya koyuyordu. New York'ta o sıralarda yapılan büyük konut projelerinden birinde ele geçirilmiş olabilirdi.
Bu açıklama soruşturmaya hangi bölge polisinin bakacağı konusunda sorun çıkmasına sebep oldu. Hudson nehrinde sıkça ceset bulunuyordu ve nehrin hangi yakasında bulunduğuna göre ya New Jersey ya da New York polisi olayı soruşturuyordu. Bu defa cinayetin New York'ta işlenmiş olabileceği düşüncesi ağır bastı ve dosyanın sorumluluğu New York polisine verildi. İşte bu noktada soruşturmaya Amerikan kriminoloji tarihinin efsane isimlerinden müfettiş Joseph Faurot dahil oldu. Faurot konusunda en iyilerden biri sayılıyordu. 1906 yılında Londra'ya giderek Scotland Yard'ın parmak izlerinden nasıl yararlandığını görüp çok etkilenmişti ve o dönem araştırdığı bir davada bir otelde kalan müşteriden şüphelenince parmak izlerinin Scotland Yard'a gönderilmesi konusunda ısrar etmişti. Sonunda da adamın tanınan bir otel hırsızı olduğu ortaya çıkmış ve adam ABD'de parmak izi yöntemiyle tutuklanan ilk suçlu unvanını kazanmıştı. Faurot, uzmanlık alanında sadece yenilikleri takip etmiyor, eski usul dedektifliğin de hakkını veriyordu. Bu olayda yastık kılıfının ona bazı ipuçları verebileceğini sezmiş ve araştırmalarını bu noktaya yoğunlaştırmıştı. Kılıfın üzerine 2,5 santim ebadında bir A harfi işlenmişti ve bu işlemenin acemi ellerden çıktığı belli oluyordu. Böyle bir kılıfın ancak bir kadının yatak odasında bulunabileceğini varsayan dedektif, cinayetin özel bir konutta işlendiğine karar verdi. Yastığın etiketi üretici firmanın Newark, New Jersey'deki Robinson Roders olduğunu gösteriyordu. Dedektif vakit kaybetmedi ve yastık kılıfıyla birlikte iş yerine gitti. Firma yetkilileri bu ürünün satışları pek iyi olmadığından yalnızca 12 adet ürettiklerini, onların da hepsini George Sachs adında bir ikinci el mobilya satıcısının aldığını söylediler. Faurot soluğu George Sachs'ın mobilya dükkanında aldı ve onun bu üründen sadece 2 adet sattığını öğrenince şaşırarak çok hızlı yol aldığını fark etti. Yastıklardan biri cinayetle ilgisi olma olasılığı çok düşük bir kadın tarafından satın alınmıştı. İkincisi ise bazı mobilyalarla birlikte Bradhurst Caddesi 68 numaralı apartmana gönderilmişti. Mülkün sahibi eşyaların geldiği dairenin Hans Schmidt adında biri tarafından genç bir akrabası için 2 hafta önce kiralandığını, mobilyaları da onun ısmarladığını anlattı.
5 gün boyunca apartman gözaltında tutuldu ancak ne yeni kiracı ne de evi tutan şahıs ortalarda görünüyordu. Daha fazla dayanamayan dedektif 9 Eylül'de yedek anahtarla içeri girdi ve girer girmez de cinayet mahallini bulduğunu anladı. Duvar kağıtlarındaki ve yerdeki koyu renk lekelerin kan olduğu belliydi. Üstelik mutfaktaki 6 kalıp sabun ve yeni bir fırça birinin bu lekeleri çıkarmak için epey uğraştığını ortaya koyuyordu. Bir sandığın içinden yeni temizlenmiş 30 santimlik bir kasap bıçağı ve bir testere çıktı. Başka bir sandığın içinden de yastık kılıfının üzerindekiyle aynı acemilikte işlenmiş A harfi içeren mendiller çıktı. Bir de Anna Aumuller adına yazılmış birçok mektup. Çoğu Almanya'dan postaya verilmişti ancak 3 tanesinin üzerinde gönderenlerin New York'taki adresleri yazıyordu. Dedektif hiç zaman kaybetmeden sırayla hepsiyle görüştü ve 42. Caddedeki St. Boniface Kilisesi'nin papazı 22 yaşındaki Alman göçmeni Anna Aumuller'in bir süre papaz evinde temizlikçi olarak çalıştığını ve kusurlu davranışlarından dolayı işten çıkartıldığını anlattı. Anna'nın Hans Schmidt adında birini tanıyıp tanımadığı sorulunca onun 105. Caddedeki St. Joseph Kilisesi'nde bulunabileceğini söyledi. Durup dinlenmeden çalışmak gibi bir özelliği olan dedektif Faurot, gece yarısına doğru kiliseye varınca onu Peder Hans Schmidt karşıladı ve onun kim olduğunu öğrenince de fenalaştı. Pişmanlığa kapılmış gibi duygusal bir hale büründü ve dedektife garip bir hikaye anlattı. Anna ile açıkça görülebilen nedenlerle, ki burada Katolik rahipler için evlenmenin yasak olduğunu kastediyordu, kendi yönettiği bir merasimle evlendiklerini ama sonra onu öldürdüğünü söyledi. 31 Ağustos günü, ki bu tarih cesedin alt kısmının sarılı olduğu gazetenin tarihiydi, bıçağı ve testereyi aldığını ve 2 Eylül gecesine kadar kararsız kaldıktan sonra bu tarihte yatağında uyuyan Anna'nın yatak odasına girip boğazını kestiğini itiraf etti. Cesedi parçalama konusundaki becerisi sorulunca kendini dine adamadan önce bir süre tıp fakültesine devam ettiğini anlattı. Cesedin tüm parçalarını Hudson nehrine atmıştı ama Anna'dan geri kalanlar hiç bulunamayacaktı. Gardırobu araştıran Faurot, Doktor Emil Molière adı taşıyan kartvizitler bulunca Schmidt ara sıra kendini takma isimle doktor olarak tanıttığını da itiraf etti. Çocuk düşürmeyi sağlayacak bazı ilaçların evinde bulunması bu sözlerini kanıtlıyordu.
Adamın geçmişi ayrıntılı bir şekilde araştırılınca dinsel takıntı ile sahtekarlık arasında gidip geldiği ortaya çıktı. Amerika'nın çeşitli kiliselerinde çalışırken bazı uygunsuz tavırları ve hareketleriyle çevresinde kuşku uyandırmış, ancak bu kuşkular hiç suçlamaya dönüşmemişti. Genç, hamile karısını öldürmenin yanı sıra Schmidt'in kalpazanlık atölyesi kurduğu ikinci bir dairesi olduğu ortaya çıktı. Yetkililer Schmidt'in o sıralarda işlenen 4 cinayetten de sorumlu olabileceğinden şüpheleniyordu. Helen Green adında bir kadınla görülmüştü. Green, Anna'nın öldürülmesinden bir ay önce Chicago'ya gitmiş ancak daha sonra ortadan kaybolmuştu. Sonrasında polis Green'in izini bulamamıştı. Schmidt'in iki çocuğun ölümünden sorumlu olduğundan da şüpheleniliyordu. Yaşadığı apartmanın sahibi bazen 5 yaşındaki bir çocuğu evine getirdiğini söyledi. Schmidt, çocuğun kendi oğlu olduğunu iddia etmişti ve çocuk o zamandan beri ortadan kaybolmuştu. Cesedi daha önce çalıştığı St. John Kilisesi'nin bodrumunda gömülü bulunan 9 yaşındaki Alma Kellner'ın öldürülmesinde ise Schmidt yedek şüpheliydi. Ceset yanmıştı ancak yetkililer katilin başlangıçta onu parçalamaya çalıştığından şüphelendiler. Kapıcı Joseph Wendling ikinci dereceden kanıtlara ve evinde bulunan kanlı giysilere dayanılarak cinayetten hüküm giydi ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Alma'nın amcasının isteği üzerine Wendling affedildi ve 1935'te ana vatanı olan Fransa'ya sürüldü. 1913 yılında başlayan ilk davasında jüri, Schmidt'in aklının başında olup olmadığına karar veremedi. 2 ay sonra toplanan ikinci jüri ise bu duygulara kapılmadı ve 5 Şubat 1914'te 3 saatlik tartışmanın ardından onu ölüm cezasına çarptırdı. Mahkum edildikten sonra Schmidt, "Karardan memnunum, yarındansa bugün ölmeyi tercih ederim," dedi ve infazını beklemesi için Sing Sing hapishanesine gönderildi. Schmidt'in savunma ekibi cezasından kısa bir süre sonra bir temyiz başvurusunda bulundu ve başvuru infazı bir süre erteledi. Aralık 1914'te Schmidt, duruşmaları sırasında deli numarası yaptığını itiraf etti. Ancak bunu kabul ederken cinayeti eşcinsel ilişki yaşadığı diş hekimi Ernest Murray'e de yükledi. Schmidt, Doktor Murray'nin başarısız bir kürtaj sırasında Anna'yı yanlışlıkla öldürdüğünü iddia etti.
Savunma makamının temyiz başvurusu nihayetinde başarısız oldu ve Schmidt 18 Şubat 1916 sabahı saat 5.50'de ölüm odasına girdi. Elektrikli sandalyeye oturmadan dakikalar önce, gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Üzdüğüm herkesten af diliyorum ve bana zararı dokunan herkesi affediyorum, dedi. İnfazdan birkaç dakika önce ise boğuk bir sesle, "Son sözüm sevgili yaşlı anneme veda etmek," diyecekti. İlk elektrik dalgaları bedenine sabah 5.52'de verildi. İki ek sarsıntı daha uygulandıktan sonra Hans Schmidt tam olarak sabah 5.58'de öldü. Joseph Faurot ise kariyerinde hızla yükselecek, New York Emniyeti parmak izi birimini kuracak ve sonrasında New York Emniyet Müdür Yardımcılığına getirilecekti. Dedektifin yaratıcı çözüm üretme yeteneğinin, katı disiplininin ve bir iz bulduğunda sonuna kadar gitme azminin tipik bir örneğini sergileyen bu ilginç dava hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. İşlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırdığından videomuzu beğenerek sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olarak kanalımıza destek vermeyi unutmayın lütfen.